Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bu bugünkü ikinci video. Tamam ya, şu konuya artık girmeyelim. Arkadaşlar bu videonun konusu ne? Arkadaşlar şimdi bu kampanya gibi yani. Abone sayısı az olduğunu düşünenler arkadaşlar gelsin. Şimdi yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak, bu kadar. Bildirimleri aç, isterseniz açın ya da video isterseniz like atın. Sadece kanala abone olun ve yorumlara kanal adınızı yazın. Altına da ben abone oldum deyin. Zaten bir gün içerisinde ben size kalp yorum bırakacağım arkadaşlar. Bir gün içerisinde kalp yorum bırakacağım. Ve bu arada arkadaşlar ben sistemden bakacağım gerçekten abone olmuş mu? Abone olduysa 2 abonesini getireceğim arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Abone oldunuz ama abonelikten çıktınız. Ben sistemden bakacağım. Çıktıysanız 2 aboneyi alırım yani. Benim düşüncem yani gelin kanala abone olun, bildirimleri kapatın yani bildirim gelmesini istemiyorsunuz. Bildirimleri kapatın. O kadar, bildirimleri kapatın. Kanala abone olun. O zaten bildirim gelmedikçe sizi rahatsız etmez. Bu kadar. Kanala abone olun. Ben yorumlara kanal adınızı ve ben abone oldum yazın. Zaten bir gün içerisinde 2 aboneniz gelecektir. Bu kadar yani arkadaşlar. Arkadaşlar dur şöyle bir şey yapalım. Aynen. 2 abone getirene söyleyin. Ben abone oldum, bir de atıyorum. Abimin anneminkinden de abone oldum. 3 abone getireceğim kanalımıza. Söyleyin ben abone oldum ama bir tane getirdim, bir kişi getirdim ve kanal adım. Ya da ben abone oldum, 2 kişi getirdim, kanal adım. Bir gün içerisinde o 3 aboneniz gelecektir. Evet arkadaşlar. Bu videoda izlediyseniz kanala abone olun. 2 abonenizi alın ve oyun videoma gelin. Hemen zaten aynı anda açacağım için oyun videoma gelin. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Öptüm arkadaşlar. Görüşürüz. Çok iyi bakın kendinize.